Paintfield'dan herkese merhaba. Bugün sizlerle beraber Ammo-MIG U-Rust gerçek pas ürünlerinin nasıl uygulandığını göreceğiz. Bu set 7 farklı pas türünden oluşuyor ve 2 farklı reaktörümüz ile farklı tonlarda ve dokularda gerçek pas yapmamızı sağlıyor. Lafı uzatmadan ilk ürünümüze geçelim. İlk ürünümüz Oxide Grime. Ürünleri kullanmadan önce iyice çalkalıyoruz. Sonrasında fırça yardımı ile ürünü uygulayacağımız yüzeye serbest bir şekilde sürüyoruz. Ürünü uyguladıktan sonra 20 dakika boyunca ürünün donması için ona fırsat veriyoruz. İkinci pas çeşidimiz Deep Oxide. Yine aynı şekilde kullanıma başlamadan önce iyice çalkalıyoruz. Sonrasında ürünümüzü yine bir fırça yardımıyla serbest bir şekilde istediğimiz yüzeye uyguluyoruz. Gördüğünüz gibi pastaki dokuyu simüle etmek için zaten ürünün kendisinde pürüzler ve çıkıntılar mevcut. Buradaki amaç pasın kabarık dokusunu simüle edebilmek. Ürünümüzü bir önceki gibi kurumaya bırakıyoruz. Üçüncü ürünümüz Copper Blue Patina. Burada bakır yüzeylerdeki mavi turkuaz oksitlenmeyi simüle ediyoruz. Yine ürünümüzü ilk başta güzelce çalkalıyoruz. Güzelce çalkaladıktan sonra yine ürünümüzü serbest bir vaziyette yüzeye uyguluyoruz. Her zamanki gibi ürünümüzü 20 dakika boyunca kurumaya bırakıyoruz. Dördüncü ürünümüz Rust Oxide Patina. Yine çalkalayarak başlıyoruz ve serbest bir şekilde fırça yardımıyla uygulayacağımız yüzeye dağıtıyoruz.
Burada ürünü ne kadar yoğun uygularsanız o kadar yoğun bir efekt alırsınız. O yüzden yer yer boşluklar bırakarak alttaki boyamamızı gösterebilirsiniz. Tam kapatırsanız tam paslanır, bazı yerlerde boşluklar bırakırsanız oralardan alttaki renkler ortaya çıkar. Yine her zamanki gibi ürünü 20 dakika kurumaya bırakıyoruz. Beşinci ürünümüz Black Oxide. Yine çalkalayarak başlıyoruz. Fırça yardımıyla serbest bir şekilde yüzeye uyguluyoruz. Ürünümüzü 20 dakika kurumaya bırakıyoruz. Altıncı ürünümüz Black Oxide Transparent. Bu üründeki amaç biraz daha farklı. Ürün daha şeffaf bir vaziyette kuruyarak alttaki renkleri daha yüksek oranda gösteriyor. Yine çalkalıyoruz ve bir fırça yardımıyla liberal bir şekilde istediğimiz alanlara uygulamaya başlıyoruz. Ürünümüzü 20 dakika boyunca donduruyoruz. Serinin 7. ve son ürünü diğerlerinden farklı olarak toz halinde geliyor. Powdered Oxide. Ürünümüzü ilk başta açarak bir kaba döküyoruz. Gördüğünüz gibi pigment gibi toz halinde. Sonrasında üstüne birkaç damla su ekliyoruz ve ürünü karıştırıyoruz. İstediğimiz kıvama geldiği dakikada kullanmaya başlayacağız. Aslına bakarsanız aradığımız kıvamı balçık olarak nitelendirebiliriz. Sonra yine fırça yardımıyla ürünü yüzeye serbest bir vaziyette uyguluyoruz. Ürünümüzü yine 20 dakika boyunca kurumaya bırakıyoruz. Ürünlerimiz yeterli zamanda kuruduktan sonra artık paslandırma sürecine başlayabiliriz. Bununla ilgili iki tane ürünümüz var. Reaktör 1 ve Reaktör 2. İkisi arasındaki fark şu. Reaktör 1 daha yeni oluşmuş bir pas dokusu yaparken Reaktör 2 daha yoğun ve turuncu bir pas dokusu yapıyor.
Bunları ayrı ayrı kullanabildiğimiz gibi birbirleriyle karıştırarak da kullanabiliriz. Öncelikle reaktör 1'den başlayalım. Sonrasında reaktör 2'yi ve sonrasında da karışımı uygulayarak her üçü arasındaki farkı sizlere gösterelim. Reaktör 1'i yine fırça yardımıyla istediğimiz yüzeye serbest bir vaziyette sürüyoruz. Sonrasında reaktör 2'yi sürüyoruz. Son olarak da her ikisinin karışımı olan solüsyonumuzu fırça yardımıyla uyguluyoruz. Aktivasyon süreci yaklaşık olarak 2 saat sonunda tamamlanmış olacak. Ürünlere farklı dokular vermek adına sıçratma tekniğini de uygulayabiliriz. Ürünlerimizi farklı noktalara uygulayarak da farklı dokular elde edebiliriz. Karışım olan solüsyonumuzun oranlarını değiştirerek farklı farklı pas tonları elde edebiliriz. Yani %50-50 olarak karıştırmamıza gerek yok. Daha farklı tonlar elde etmek için her iki reaktörün oranlarını değiştirip uygulayabilirsiniz. Powdered Oxide'da istersek ürünü sürdüğümüz şekliyle bırakabiliyoruz. Ya da yine reaktörlerimizi uygulayarak farklı pas tonları elde edebiliyoruz. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.